Evet, pazar yerindeyiz. Kestane satıcısı Yakup Taşkıran'la beraberiz.
Evet.
Yakup, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kestane sezonu açıldı.
Kestane sezonu açıldı. Havaların soğumasıyla birlikte kestane satışlarımız başladı. Tüm Bolu halkını bekliyoruz.
Nedir fiyatlar?
Fiyat iki yüz var, iki yüz elli var, üç yüz var. üç boy.
iki yüz derken
iki yüze var.
yani ne, küçük mü?
Küçük küçük, başka kabahati özrü yok.
Orta?
Orta iki yüz elli, üç yüz, üç boy.
İrileri üç yüz lira.
Aynen.
Satışlar nasıl?
Allah'a şükür, hamdolsun iyi. Sayın abim buyurun.
Peki bu sene kestane bol mu?
Kestane bol değil, az.
Az.
Az. Havaların kurak gitmesinden ve arıların ağaçları kurutmasından dolayı şu anda az.
Peki kestane önümüzdeki günlerde zam gelir mi fiyatları?
Gelir.
Neden dolayı?
Gelir. Neden dolayı? Yurt dışına ihracat başladı ve havalar kar yağarsa tüm Türkiye'den de kestaneye talep olur. E bir ürüne de fazla talep olduğu zaman da otomatikman zamlanır.
Peki bir kestanenin üzerine açılmayan kestane yoktur yazmışsın. Ne demek bu?
Ya şimdi e, piyasada, Bolu piyasasında Bursa, Balıkesir, Bandırma, öyle e, deli kestane diye hitap ederiz. Bunlar fırına da girse, sobada da olsa açılmaz.
Yani kessem bile ortasını yarsam.
Kessen de, yarsan da suya, yani cinsi deli.
Hı hı.
Onlar yabani kestane. Satanlar da tabii var. Bizim bu dükkanımızda kesinlikle öyle kötü kestane satılmaz. Her gün buradayız. Herkesi bekleriz.
Size en çok nereden geliyor kestane?
Düzce, Kaynaşlı, Akçakoca, Yığılca, Düzce'nin her bir tarafından çalışıyor.
Oranın kestanesi daha lezzetli değil mi?
Daha lezzetli tabii. Türkiye'de tek.
Evet, bir taraftan da kendi pişiriyor, kendi de yiyor. Müşterilere de ikram ediyor. Afiyet olsun ye.
Teşekkür ederim.
Ye ye.
Sağ olun.
Hayırlı işler diyorum, bol kazançlar.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ olun.